Merhaba arkadaşlar, ben Didim Sayan Gayrimenkul'den Ömer. Bugün sizlere Didim Akbük Mahallesi'nde Yamaç Evlerinde üç artı bir çok güzel bir daire tanıtımımızı yapacağız. Gördüğünüz gibi evimizin manzarası hemen arkamda duruyor. Drone videolarını falan da birazdan göreceksiniz. Oldukça güzel, lüks bir yapıya sahip. Sahip siteyi bilen biliyor. Eşyalıdır arkadaşlar. Havuzlu üç artı bir bahçe dubleksidir. Bahçe sevenler için bakın komşumuz yan tarafta kendi başına böyle çimlendirmiş. Siz de yapmak istiyorsanız yeri sizler için de müsaittir. Oldukça güzel bir evimizin tanıtımını yapacağız. Gördüğünüz gibi Lebi Derya bir manzarası vardır. Asla kapanmaz. Yani öyle bir ihtimal hiçbir şekilde yoktur. Buradan Saplıada'ya kadar görünüyor. Hemen şöyle içeri doğru gelelim. Şimdi bu kısım bize ait arkadaşlar. Bu kısım ve yan taraftaki kısım bize aittir. Şöyle içeri doğru giriyoruz arkadaşlar. Normalde apartman girişimiz burası değildir. Onu da söyleyelim sizlere. Apartman girişimiz ayrıdır. Bu alt katımızda salon mutfak birdir. Burada verandasını vesaire kullanmanız için müteahhit firma zamanında bu şekilde düşünmüş. Gayet çok güzel düşünmüş. Bunun yanı sıra evin içerisinde vereceğimiz malzemeler eşyalı olduğu için küçük şu gibi küçük ev aletleri verilmeyecek arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Vestel buzdolabı, Samsung çamaşır, e, bulaşık makinesi, set üstü bir tane ocağımızı veriyor. Güzel böyle dört kişilik, iki tane de öne arkaya koyarsak altı kişilik yemek masası yanında verilecek. Bir adet televizyonumuz, Bosch marka klimamız, şöyle iki adet koltuğumuz, fırınımız verilecektir yanında. Şu ayna ve bu sehpayı verilmeyecek, aile yadigarı olduğu için onu da dipnot olarak sizlere söyleyelim. Salonumuz tam bu burası aşağı yukarı otuz iki metrekare arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda, normal şartlarda binamızın ana girişi burası arkadaşlar. Normalde çekimi buradan yapmamız lazımdır ama genelde o taraf kullanılıyor diye oradan yaptık. Ama daireye buradan girebiliyoruz normalde. Şöyle güzel bir koridorumuz var. Bir adet vestiyerimiz var yan tarafta. Evet. Burada da geniş bir yatak odamız var. Bakın Didim genelinde böyle geniş yatak odası bulmak çok, e, <laughs> nadirdir. İsterseniz buraya bir adet daha iki kişilik yatak ve baza koyabiliyorsunuz. Sitemizi bilen biliyor. Oldukça güzel bir sitedir. Burada da bir adet klimamız mevcuttur. Yani şöyle söyleyelim, evimizin her şeyi vardır. Hiçbir masrafı yoktur evimizde.
Gel abi böyle. Şöyle bakın. Geniş bir tuvalet ve banyomuz var. Ee, duşakabinimiz var. Bir adet termosifonumuz var yanında. Oldukça güzel ve kullanışlı. Çamaşır makinemiz de hemen yeri de hazır. Ee, yani evi uğraşmıyorsunuz nereye ne koyalım diye. Çünkü her şey yanında hazırdır. Hiç vakit kaybetmeden üst kata çıkalım. Bakın bu arada alt katta bir yatak odamız, salon ve mutfak, terasımız mevcuttur. Bir de tuvalet ve banyo. Üst katımızda şöyle bir küçük bir koridorumuz var. Sol tarafımızda yine aynı şekilde tuvalet ve banyo vardır. Hemen gösterelim. İki kişilik yatak odamız vardır. Klimamız vardır. üç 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 <coughs> kapaklı bir adet de e, gardırobumuz mevcuttur. Yani metre olarak biz üç kapaklı diyoruz. Normalde sürgülü. Hemen buradan da diğer bir yatak odasına geçiyoruz. Geçiyoruz. Evet. Burada da bir adet yine klimamız, iki adet e, bir tane çift kişilik bazamız, yine aynı şekilde bir adet gardırobumuz. Arkadaşlar bakın burada da arka tarafa bakan bir tane de balkonumuz vardır. Bu balkonu çok fazla kullanmayacaksınız. Çünkü bu balkonda işte kıyafet vesaire asmak için. Çünkü yani burada şu taşı mı izleyeceğiz, ne yapacağız? <laughs> Önünde çok güzel manzara varken. Fiyatımıza gelirsek ise fiyatımız dört milyon altı yüz elli bin T L'dir. Bu rakam içerisinde pazarlığımız vardır. Didim Akbük Yamaç Evleri Zeus bloğundayız. Ee, oldukça güzel. Zaten en üst, bundan üstü yok arkadaşlar. O yüzden manzaramızın hiçbir şekilde kapanmayacak. Havuzlu site içerisinde üç artı bir eşyalı, full eşyalı. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açınız. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla.